Evet, çok eski bir konak. Şimdi içine girelim bakalım. Şu anda üst katlarına doğru çıkıyorum. Bakalım buralarda neler varmış. Bunlar Burdur'un eski konakları dostlar. Tabi buraları restorasyon etmişler. Şöyle yöresel elbiseler var. Şuraya bir girelim bakalım. Oo, buralar bir daha değişikmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz şu yerin güzelliğini? Şöyle de bir şömine var hemen karşımızda. O kadar müthiş ki. Eski birebir yaşatmışlar burada. Burada bir şömine var.
Bunlar dostlar Burdur'un eski konaklarından. Tabi yıllarca atıl durumdaydı. Sonradan güzel bir restorasyon yaptılar. Bakın şurası ne kadar güzel. Burada oturmak varmış. Tabanları tek tek desen desen o kadar müthiş ki. Şu kapıları bile eskide güzel güzel yaldızlı yaldızlı boyuyorlarmış arkadaşlar bakın. Evet, buradan da çıkalım bakalım başka neler görebiliriz. Hemen karşımızda başka değişik bir figür. Şurada da iki oda var. Oraya da bir bakalım. Oo. Görüyor musunuz arkadaşlar, işte bunlar eski kaplar. Bu kaplarda yemek yemek bir başka olurdu. Şu anda bile bunlarda yemek yerseniz yemeklerin zevkini alırsınız, tadını alırsınız. Şöyle eski bir raf var. Müthiş ya. Hemen yanın başında da eski yemeklerde kalan şeyleri koymaya çalışmışlar. Bakın o kadar güzeller ki. Evet, şöyle eski yemekleri de sırayla gördük.
Şurada da değişik bir oda var. Burada ne varmış arkadaşlar? Bir de buraya bakalım. Oo, buralarda bu konağın değişik bir odası. Tabii şu desenleri sonradan yapmışlar sanırım. Ama gerçekten de süper olmuş. Eskide kullandıkları değişik değişik ev eşyalar var. Bunlar tabii artık günümüzde kullanılmıyor. Bunlarla yün örerlerdi sanırım arkadaşlar. Bunlar hakkında bilgisi olan arkadaşlar yorum yapabilir. Şurada da bir yer varmış. Açık mıdır bilmiyorum ama bir bakalım. Evet, burası kapalı ama neden kapalı? Şöyle içeriye bakmaya çalışalım. Bakın hemen şurada hamur tekneleri de var. Onları da bir göstereyim. Çok değişik değişik yapmışlar ağaçlarda. Ağaçlardan değişik değişik yapmaya çalışmışlar dostlar.
Müthiş bir yer. Tabii şurada oturup sokakta dışarıya bakıyorlarmış. Çok güzel bir avlusu var. Tabii şu anda bile burada yaşanılabilir dostlar. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Tabii burayı kafeterya gibi olarak da kullanıyorlar dostlar. Müthiş bir yer. Şu ahşap işçiliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, çok değişik kapılar da var bakın arkadaşlar. Bunlar yıllar önceden kalan kapılar, bakın ne kadar sağlam yapmışlar. Tabii şu desenler sonradan restore edilmiş arkadaşlar, yapmışlar. Çok güzel de bir yer olmuş. Burası Taş Oda arkadaşlar. Burdur Taş Oda. Buraya gelip gezmek isteyenler gelip gezebilir.
Halka açık olan bir yer. Bugünümüzde burada değerlendirelim dedik dostlar. Bugün buradaydık. Evet, yolumuza devam edelim bakalım.